Organ nakli ile kişilik değişimi mümkün mü? Ölümsüzlük insanoğlunun dünyada varoluşundan itibaren peşinde koştuğu ancak tam anlamıyla hiçbir zaman onu yakalayamadığı ve her türlü girişiminde başarısız dahi olsa inancını kaybetmediği sonu gelmez bir ihtirasıydı. Bu ihtiras insanlığı ölümsüzlüğe ulaştırmaya yetmese de onun sonlu hayatını daha uzun ve yaşanılır kılmaya bir kapı araladı. İşte belki de tıbbın ortaya çıkışı bu noktada başlıyordu. Tıbbın içinde ölümsüzlüğün kendini buluşu ise organ nakillerinin önce hayallere ve sonra da yüzlerce çalışmaya konu edinilmesiyle gerçekleşti. Organ nakli belki ölümsüzlüğe ulaştırmadı bizleri ama yine de insana ait olan bir parçanın yitip gitmesine engel oldu. Belki de sadece o insana ait bir parçayla sınırlı kalmadı, bir insanın yitip gitmesine engel oldu. Nasıl mı? Kişilik nakliyle. Günümüzün belki de en çok sorulan sorularından biri, organ nakli ile kişilik nakli de mümkün mü? Bilimsel açıdan organ nakli olmuş hastaların kişiliklerinin tamamen verici yönünde değiştiğini gösteren bir çalışma bulunmamaktadır. Ancak bilim dünyasında bunun mümkün olduğunu düşünen insanlar da azımsanmayacak sayıdadır. İsterseniz ilk olarak bununla ilgili bir araştırmaya göz atalım. İngiliz The Sun gazetesi organ nakillerinden sonra kendilerine nakil yapılan kişilerin ruhsal ve fiziksel yönden nasıl değişimler geçirdiğine dair ilginç bir dosya hazırladı. İlk kez ABD'li bilim adamı Dr. Gary Schwartz tarafından tanımlanan söz konusu değişimler, tıp dilinde hücresel hafıza adı verilen bir gen özelliği sayesinde gerçekleşiyor. Buna göre vücudun hücrelerinde depolanan bilgiler, ömür boyunca yok olmadığından organ bağışı yoluyla ikinci ve üçüncü şahıslara da geçiyor. Gazete İngiltere, Fransa ve ABD'de yaşayan farklı vakalardan örnekleri de okuyucusuyla paylaştı. Dünyada ilk yüz nakli gerçekleştirilen kişi olan Fransız Isabelle Dinori'nin başkasının yüzünü taşımanın getirdiği ağır psikolojik sarsıntıyı yaşadığı gazetelere yansımıştı. Karaciğer nakli yaşayan Simon Cooper, operasyondan önce hiç küfretmediği halde şimdi ağzından kötü sözlerin çıkmasına engel olamadığını belirtti. Böbrek nakliyle hayata tutunan Henry Kimball ise önceden biradan nefret ettiği halde şimdi sıkı bir bira içicisi oldu. Böbrek ameliyatı geçiren Sharon Coughlin'daki değişim ise damak tadının tümden yenilenmesi şeklinde gerçekleşti. Kalp nakli olan Sean Bird ameliyatın ardından yemek pişirmeye aşk derecesinde bağlanırken, ABD'nin Georgia eyaletinde yaşayan Sonny Graham da intihar eden birinin kalbi kendisine nakledildikten sonra tıpkı bağışçı gibi intihar ederek yaşamına son verdi. Clara Sylvia. ABD'nin Arizona eyaletinde yaşayan Clara Sylvia hipertansiyon hastasıydı. Uzun yıllar süren tedavi sonrası akciğer ve kalp yetmezliği ile karşı karşıya kaldı.
Yaşaması için organ nakli gerekiyordu. Şanslıydı, hem akciğer hem de kalp nakli yapıldı. Ancak nakilden kısa bir süre sonra kişiliği değişmeye başladı. Eskiden balerin olduğu için beslenmesine özen gösteren Sylvia'nın canı sürekli bira ve kızarmış tavuk istiyordu. Ameliyat öncesinde sessiz biriyken hayli sinirli bir kişiliğe bürünmüştü. Bu değişikliğin nedenlerini araştırırken donörün motosiklet kazasında öldüğünü saptadı. Adı Tim'di. Tim, tıpkı şimdi Claira'nın olduğu gibi kızarmış tavuk tutkunuydu. Kaza sırasında da motosikletin arkasında kızarmış tavuk paketleri vardı. Gencin ailesiyle tanıştı ve onlardan çabuk sinirlenen bir çocuk olduğunu öğrendi. Organ nakliyle birlikte Tim'in tüm karakteristik özelliklerini de almıştı. Jamie Sherman, genç kadın bütün hayatı boyunca spordan nefret etmişti. Hudson'da doğup büyümesine rağmen Meksika yemeklerinden nefret ediyor, İtalyan mutfağı ve tüm hamur işlerine bayılıyordu. Fakat 3 yıl önce 28 yaşındaki Jamie Sherman için her şey bir anda değişiverdi. Doğuştan sahip olduğu kalp hastalığı ile daha fazla mücadele edemeyip tıp merkezi hastanesinde kalp nakli için masaya yattı. Uyandığında ise bambaşka biriydi. Birden hayatında en sevdiği şeyler futbol, basketbol ve Meksika yemekleri olmuştu. Jamie Sherman 2 yıl önce vericinin ailesiyle tanışmış. Aile Jamie ile tanıştıktan sonra uzun bir süre sadece yüzüne baka kalmışlar. Daha sonra annesi ölen oğluna ne kadar benzediğini söylemiş. İşte bu sırada Jamie, Phoenix'te bir barda çıkan kavga sırasında başından aldığı yara sonucu ölen 29 yaşındaki Scott Phillips'in bir spor fanatiği olduğunu ve Meksika yemeklerine bayıldığını öğrenmiş. Nakil yapılan insanlardaki bu değişikliğin sebebi belki de alıcının vericiyi bu derecede özümsemesi ve ona karşı olan minnet borcu olabilir. Vericiye ait bir organı taşıması ona sanki tüm benliğinde bir değişim gerçekleştiğini hissettiriyordur. Tamamen verici gibi hayatını sürdürmek istemektedir. Bir başka görüş ise Türkiye'de ilk yüz nakli gerçekleştirilen Uğur Acar'ın psikiyatristi Profesör Doktor Ömer Geçici'ye ait. Akdeniz Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Psikiyatri Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ömer Geçici, organ nakli yapılan hastaların kullandığı bazı ilaçların hem kişiliğinde hem de psikolojilerinde etkili olabildiğini söyledi. Profesör Doktor Geçici, organ nakli yapılan hastaların özellikle karaciğer ve böbrek nakillerinden sonra kendilerine bakımlarının daha fazla arttığını kaydederek hayata tutunmaları, yaşam kalitelerinin artması, direkt insan ilişkileri, aile içi iletişimi ve çalışma hayatına yansımaktadır. Daha mutlu olmaktalar dedi. Organ nakli yapılan hastaların önemli alışkanlıklarının değiştiği, daha güzel alışkanlıklar edindiği, insanlarla ilişkilerine daha fazla dikkat ettiklerinin gözlendiğini belirten Profesör Doktor Geçici, bununla birlikte hayata dair kaygılarının arttığı da gözleniyor diye konuştu. Nakil olan hastalara donörün organı ile birlikte karakterinin de aktarıldığı iddiasını yorumlayan Profesör Doktor Geçici, böyle bir gerçeğin henüz bir çalışma ile kanıtlanmadığını söyledi.
Görüyoruz ki bu konu epey ilgi gören ve herkesin farklı farklı görüşlere sahip olduğu bir konu. Çok farklı teoriler ortaya atılmakta fakat bir sonuca hala bağlanamamaktadır. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki organ nakli gerçekleşen insanlarda kişilik değişimi mevcuttur. Ama vericinin özelliklerini direkt alma şeklinde bir değişim olup olmadığı muammadır. Bu kişilik değişiminin sebepleri arasında hastalıklarının verdiği travma, geçirdikleri ameliyatlar, kullandıkları ilaçlar, vericiye ait minnet duygusu, hayata sıkı sıkıya sarılma isteği gibi sebepler verilebilir. Bizler de bu konu hakkında kesin bir sonuca varamıyoruz ve yeni gelişmeleri heyecanla bekliyoruz. Münevver Topbaş, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi, Dönem 2.